Tekstil sektöründeki izlenen yöntem aslında dünyada ve Avrupa'daki e, açıklanan politika yapıcıların açıkladığı, anlattığı iki bin otuz iki bin elli hedeflerine yönelik çalışmaları te- hazır giyim, tekstil sektörü çok yakından takip ediyor. Hazırlıklarını da ona göre yapıyor. Buradaki e, en önemli dört tane hedef şunlar. Birisi circular economy dediğimiz döngüsel ekonomi. Diğeri e, sürdürülebilir üretim tesislerinin kurulması veya üretim tesislerinin sürdürülebilir hale getirilmesi. Üçüncüsü sürdürülebilir tedarik zinciri oluşturulması ya da tedarik zincirinin sürdürülebilir hale getirilmesi. Dördüncüsü de aslında daha çok birçok işimizde kullandığımız bilimin en önemli icadı olan kimyasal politikaları, kimyasalla ilgili politikalar yönünde. Ben izlediğim kadarıyla bir sanayici olarak birçok ortamda Türk hazır giyim ve tekstil sektörü buna çok hazırlıklı. Belki de birçok sektörden daha hazırlıklı. Ne kadar yapabiliyor konusu ayrı. Yani ne kadar hızlı gidebilir, ne kadar hızlı gidebiliyor ayrı. Bu konuda görüşlerini de hatta Avrupa Birliği özellikle tekstil hazır giyim sektörünün çevre etkisi dolayısıyla Türk tekstil hazır giyimcilerden bu yönde fikir ve katkı da alıyor. Yani orada düşüncelerini ve bilgilerini de aktarıyor aslında. Aslında engel yok. Lider bu anlamda, vizyoner anlamda, büyüklük anlamında değil, vizyon anlamında lider firmalar zaten benchmark projeleri yaparak gösteriyorlar. Yani dünyada en iyi benchmark projelerinin yapıldığı ülke de aynı zamanda Türkiye. Sanayici durumun farkında ve biliyor. Ne yapması gerektiğini de özellikle lider sanayi şirketleri biliyor ve uyguluyorlar. En iyi benchmarklarda üretiyorlar. Dünyada, Avrupa'da da iyi benchmarklar üretiyorlar. Bunun aşağıya doğru inmesi biraz hem eğitimli iş gücü sıkıntısı çekiyor aşağıya doğru. Bunu eğitebileceğiniz ve eğittiğinizde de sonuç alabileceğiniz bir eğitimli iş gücü lazım. Maddi anlamda bütün bu sustainability dediğimiz döngüsel yapıya geçirebilmeniz için dört tane şeyden bahsetmiştim. Şimdi circular economy dediğinizde geri dönüşümlü elyaf üreteceksiniz, recycle edeceksiniz. Bütün bu şeyleri toplayacaksınız. Gerek atıkları kendiniz sanayici olarak toplamak zorundasınız. Buna rehab dediğimiz hub'lar oluşturulması gerekiyor. Avrupa'da şu anda beş hub belirlendi. Türkiye'de de belirlenmeli. Bunları toplayacaksınız. Bu toplananları recycle edeceksiniz. Bunun için teknolojiye yatırımları gerekiyor. Ondan sonra bunlardan yeniden üretimler yapacaksınız. Bunu şu anda o lider üreticiler kendi gücüyle yapıyor. Ama aşağı indirmek istiyorsak kamusal anlamda bir yapıya da destek, maddi destek demiyorum sadece. Hem standartlar harmonize hale gelip tek bir standarda dönüşmesi lazım. Eline bir standarda alan koşup kapıları Yıpratmaması lazım. Sanayicinin kapısında beş yüz kişi olmaması lazım. Yani çünkü sanayici inovasyon yapsın, sanayici finansmanını bulsun, katma değerini yükseltsin ve geri dönüşüm, sustainable üretim tesislerine, green yapılara yeşil dönüşümlerini gerçekleştirsin. Bunu yaparken de finansman kaynaklarına erişiminde sorun olursa, yani buna yönelik bir ayrı fonlama gerekiyor. Çünkü bu bir maliyet. Bu yatırımları yapmak ekstra maliyet. Bunun için şöyle düşünün. Sanayiciye diyoruz ki biz yeşil dönüşümünü gerçekleştirin ama bundan dolayı bir üretiminize bir artış yok. Kapasiteniz artmıyor. Daha çok ihracat yapmıyorsunuz. Sadece sosyal sorumluluğunuzu yerine getiriyorsunuz. Yeşil dönüşüm oluşturuyorsunuz. Bu kadar harcama yapıyorsunuz. Kazancınıza katkısı belli bir seviyede. Şunu düşünmek de yanlış. Biz yeşil dönüşümlü ürün yaptık da bunu bir liraya satarken beş yüz liraya satabileceğiz değil ki beklenti. O da onun da mantığı doğru değil. Ya da zamanında biz organik ürün yapacağız diye yola çıkıldı. Çin'deki bir konuşmamda şey bize sordu Çinli bir kadın. E o zaman biz dedi şimdiye kadar organik domates beş dolar, normal domates bir dolar. Ben beş dolarlık domatesi alamayacağıma göre ben zehirlenecek miyim? Düz mantık soruyor. Şimdi yeşil dönüşümü gerçekleştirmek için finansman lazım. Bu finansmanı sağlamak gerekiyor ki mevcut yapımızı koruyarak dönüşebilelim. Bu anlattığım bu dörtlü açılım için kendi Ar-Ge merkezimizi kurduk, ürün geliştirme merkezimizi kurduk ve belli yerlerde de üretim merkezleri kurduk, kurmaya devam ediyoruz. Şimdi bu elyaf geri dönüşümü, ürün geri dönüşümü, closed loop dediğimiz ya da upcycle, recycle, downcycle, bütün o prosesleri kendi Ar-Ge merkezinizde, kendi üretim tesisinizde, ürün geliştirmenizde yapınca partnerleriniz oluşuyor. O da zaten o ekosistemin bir parçası. Kendi başınıza evinizde yaptığınız, dışarıda kimsenin haberi yoksa kimseye faydanız yok. Kendi kendinize kalırsanız. Şimdi bunun için sivil toplum kuruluşlarıyla, vakıflarla, mesela Ellen MacArthur Foundation'dan bahsetmiştim. Onlar bizi bir projenin içine çektiler. Ne de yeniden dizayn edelim. Proseslerini yeşil dönüşüme uygun şekilde yeniden dizayn edelim diye. Bizimle bir yıl çalıştılar. İlk projeyi biz ürettik ve sonra hem onlarla know-how'ımızı paylaştık. Yani bu bir sivil toplum kuruluşu ama cin üretimine ait hiçbir bilgisi yok. Bize dediler ki bunu bize öğretin önce. Biz bir yıl onu çalıştık. Sonra bir ürün ortaya çıkardık. Hem geri dönüşümlü elyaflardan yapılmış, böylece atıklarınızı topluyorsunuz. Hem üzerinde kullanılan bütün aksesuarları elma kabuğundan etiket yapıyorsunuz, arka cep etiketi, düğmeleri sökülebilir yapıyorsunuz vesaire. Hem de tekrar toprağa karıştığında bütün ömrünü uzatıyorsunuz ama ömrü bittiği zaman toprağın altına girince azot dönüşümüne uğruyor. Şimdi esas hedef bu. Şimdi bunu yaptık. Dediler ki ya biz nasıl Duyuracaklar. Onların fonları var. Ben hemen kendi arkadaşımı aradım Los Angeles'ta. Bahsettiğim gibi bu celebrity'nin giydiği bir marka, Hollywood artistlerinin falan sevdiği bir blue jean markasını üretiyoruz. Onun sahibiyle dedi ki böyle bir proje var. Dedi ki biz buna hemen sosyal sorumluluk olarak ortak olalım. Redone markanın ismi. Onlarla bir ortak şey geliştirdik. Denim Village Redone Partner Project diye ve Ellen MacArthur üçlü ürünü pazara çıkardık. Böylece müthiş bir algı oluştu. Hem Türkiye'de hem de dünyada. Ve ondan sonra Ellen MacArthur Foundation o projesinde bin taneye yakın firma girdi arkasından. Şimdi ne yapıyorsunuz? Herkes bu tür ürünü yapmak için sistemi öğrenmek istiyor ve o foundation'dan alıyor. E şimdi başka bir firmayla ellerinde kalan ürünleri dedik ki bizde de ihracat fazlaları var, sizin de mağazadan dönenler var. Hadi toplayalım onları dedik. Topladık. O Redone dediği tekrardan recut, onları kestik. Yeni bambaşka ürünler yaptık ve bunları da işte Amsterdam'ın en ünlü merkezlerinde ünlü bir marka sattı. Bunlarla da işte Scotch and Soda Denim Village Collaboration yaptık. Buna benzer bir takım işbirlikleri, üreticiler, markalar, ya o ekosistemde olan kimyasalcılar. O nedenle biz Ar-Ge merkezimizde ve ürün geliştirme merkezimizde kimyasalcılarla workshoplar yaparız, makinacılarla workshoplar yaparız, kumaşçılarla workshoplar yaparız. Bu bilgiyi ya ekosistem kendi amacımız için yapıyoruz ama bu tabii dalga dalga yayılıyor. Yani bunun örnekleri çoğalması lazım. Yani bizim gibi çok firma bugün güçlü bu anlamda yapabilir durumda. Burayı ama kanalize etmek için özendirmek, sevilen bir şey, iş haline getirmek. Karşısında sonucunun sadece biz ne için buna bakıyoruz? İsmimiz dünyada ileride, Denim Village'i bilmeyen markası veya bizim dünyada bilmeyen e, yoktur. Bir de bahsettiğim daha öncesi de sosyal sorumluluk, yani İlk iş hayatına girdiğimizden beri bu sorumsuz üretimi yapamayız. Biz sorumlu olmamız lazım. Kaynaklara doğru kullanmamız lazım. Dijital teknolojiyle ve yapay zekayla daha ileriyi görmemiz lazım. Mesela yönetişim yüklerinin azaldığı bu dijital sistemi kullanıp makinaları, yani biz o pandemi zamanında bütün makinalarımızın yüzde altmışını şeyle yeniledik. Bu yeşil dönüşüme uygun makinalarla, suyu koklayan, enerjiyi az kullanan, o arada otuz yedi tane enerji tasarruf programı yaptık. yüzde elliye yakın enerji tasarrufu sağladık. yüzde yetmiş suyu yeniden kullanmaya başladık da. Şimdi bunlar artık normal hale gel gelmesi lazım. Her yere yayılması lazım. Önce her şeyi ne gelecek? Her şey eco design'le başlayacak. Yani tasarım merkezleri veya ürün geliştirme merkezleri, Ar-Ge merkezleri yaptıkları ürünün bu döngüsel dönüşüme uygun malzemelerden yapacaklar. Bu ne getiriyor? Buraya yönelik yeni bir endüstri oluşuyor artık. Yani o tür malzemelerin daha bilimsel olarak düşünülüp çevreye zarar vermeyen dönüşüme uygun ürünler haline gelmesi, artı modayı yapay zekayla inceleyip analiz eden İleriye yönelik tahminler üreterek çöp yapmaktan kurtaran, yani şu anda niye çöp oluyor? Satışların işte perakende satışlarına baktığınızda diyelim ki yüzde yirmisi on beşi satılmadan, hatta bazı Afrika ülkelerinde ürün dağları görünüyor, oralara atılıyor ürünler, satılıyor çöpleri diyelim. İçinden, poşetinden çıkmamış ürünler, açılmamış ürünler çıkıyor. E çünkü niye? Siz satılır ürün yapmaktan çok ürün yapıyorsunuz. Sürekli ürün yapıyorsunuz. Halbuki bu yapay zekayı falan kullanıp tahminlerinizi daha doğru hale getirirseniz renk konusunda, moda konusunda, insanların ihtiyaçları konusunda baştan bakın hep söylediklerimle eco design, ileri tahmin teknikleri, yani bunlar hepsi oluşturmamak üzere. Şu anda dünya maalesef çok fazla enerjisini oluşmuşu nasıl toplarız, nasıl geri dönüştürürüz konusuna odaklanmış durumda. Ben Türkiye'nin bu anlamda gelecekte burada lider olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok yüksek tekstil üretimi ve hazır giyim üretimi var. Eğer bu mantık burada yerleşirse ve partnerleriyle de bit paylaşırlarsa bunu, makinecisiyle, kimyasalcısıyla, bütün ortaklarıyla öyle şeyler yaparlar ki atık oluşmaz yani.